Sevgili öğrenciler, hepinize merhaba. Educat Bilim ile bu hafta Aile Bilim Seti Ev Kapımız Güvenli mi deneyi ile karşınızdayız. Ev kapılarımızda bulunan alarm sistemlerinde aslında birer elektrik devresi olduğunu biliyor muydunuz? İşte biz de şimdi kendi alarm sistemimizi oluşturacağız. Nasıl mı yapacağız? Malzemelerimizi sayalım, sonra başlayalım. Öncelikle bir adet pil yatağım ve iki tane pilim var. iki adet mantar tıpam, bir adet ampulüm, bir ataşım, iki iğnem, bir çöp şişim, paket lastiğim, dil çubuğum, üç adet krokodil kablom ve birazcık alüminyum folyom var. Öncelikle evimizin kapı kısmının biraz kıyısına bir adet delik açtım ve deliğimizin içerisinden çöp şişimizi getirip altından hafifçe kırıyorum. Sonrasında çöp şişimizin üstünden de kırıp bu şekilde bırakıyorum. Mantar tıpalarımızdan bir tanesini alüminyum folyoyla kaplıyorum ve üzerinden iğnemi geçiriyorum. İğnemi geçirdiğim mantar tıpımı evin kapısından uzakta bir noktaya sabitliyorum. Sonrasında diğer mantar tıpımın da ortasından bir iğne geçiriyorum ve onu da evin kapısına yakın noktada sabitliyorum. Sonrasında dil çubuğumuzun ucuna ataşımı takıyorum ve ataşın bir ucundan krokodil kablomu tutturuyorum. Bunu da yaptıktan sonra dil çubuğumu bu şekilde bu noktaya sabitleyeceğim. Ve dil çubuğunu bu noktaya paket lastiği sayesinde sabitliyorum.
Paket lastiğini dil çubuğunun üstüne birkaç sefer doladım ve dil çubuğunu çöp şişten geçirip bıraktım. Hizaladıktan sonra dil çubuğumu bu şekilde koyuyorum ve buradan çıkan krokodil kablomu pil yatağının bir ucuna bağlıyorum. Pil yatağının diğer ucuna başka bir krokodil kablo bağladıktan sonra onun ucunu da ampulümün bir kenarına bağlıyorum. Şimdi en önemli kısma geliyoruz. Burada krokodil kablonun ucunu alüminyum folyoyla kapladığım toplu iğnenin alt kısmına tutturuyorum. Sonrasında ampulümün boş ucuyla mantar tıpaya tutturduğum krokodil kablonun diğer ucunu sabitliyorum. Evet, artık alarm sistemimiz hazır. Evimizin kapısı kapalı durumdayken herhangi bir problem yaşamıyoruz. Fakat bizden gizli hırsızlar evimize girdiği zaman bakın ampulümüz yanıyor. Tekrar deniyorum. Karanlıkta ışığımız daha iyi çıkacaktır. Evimizin kapısını kapattık ve alarm sistemimizi kurduk. Evimizin kapısı hırsızlar tarafından zorla açılırsa bakın alarmımız çalışıyor. Evet, eviniz artık daha güvenli.